Evliyanın, salihlerin, sadıkların yoluna layık eylesin. Tabi şimdi Efendi Hazretleri yani köyde durmak istemiyordu. Dedem diyor ki ya oğlum gitme. Efendi Hazretleri dedem dünyasını değişmeden gelmek istiyordu. Niye? Köyde fazla bir muhabbet, sohbet, aşk ehli efendim bir şey bulamadığı için bazen gidiyordu. Dervişler buyurdu komşu köylere, bazen efendim Sivas'a gidiyor derken işte İstanbul'a, tabii İstanbul'a geliyor. İstanbul'a geliyor ama şimdi Efendi Hazretleri'nin maddi imkanları yok. Efendim bir şeyle gelmiş, bir gecekondu yaptık efendim orada. Orada efendim çoluk çocuğu aldı geldi gecekonduda. Ama işte kalbinde Allahu Teala'nın derdi sevgisi var. Yani dünyaya çalışayım, şu kadar efendim kar edeyim, şu kadar şey yapayım diye fazla bir şey yok ama tabii ki dediğin gibi evinin geçimini idare etmeye çalışıyor. O şekilde de bu hizmetlerin, bu maneviyatın, bu efendim Allah'ın nurunun, Allah'ın aşkının kalbinde tecelli ettiği halleri efendim sohbetleriyle, hizmetine, davetine efendim o manevi hizmetinden geri kalmıyor. Efendim gecesi gündüzü bu hizmet içerisinde geçiyor. Tabi dediğim gibi çok çok da efendim zahmetli çileli bir yoldan doğru geliyor. Yani zahmetli çileli bir yol. Efendim tabii ki bu yolda yani Allah'ın dostu, Allah'ın velisi, Allah'ın aşığı, Allah'ın sadığı olanlar olmuşlar ama bir takım da Cenab-ı Hakk'ın dediğin gibi cilve yolu işte, yani sıkıntılardan, dertlerden, çilelerden efendim geçe geçe bu nimetlere erişmişler. Hatta Efendi Hazretleri bir gecekondu yaptı. Şimdi belediye gelmiş yıkacak. Arıyorlar efendiyi. Diyorlar efendi işte eve gelip yıkacaklar. Efendi sohbette. Ne yapayım diyor şimdi. Yık derlerse yıkarlar. Yıkma derlerse ne yapayım ben şimdi diyor. Yani Cenab-ı Hak eğer yık derse onlar gelip yıkacak. Ne yapayım ben şimdi? Bir şey yapamam. O zaman işte o haliyle ben derdimi Yaradan'a yanayım. Cümle hallerimi bilenim odur. Cümle efendim halimi görenim odur. Ben derdimi Yaradan'a yanayım diyerek işte o halini Cenab-ı Hakk'a müracaatla dile getiriyor. Hakikaten belediye yıkmadan gidiyor. Onun için işte bütün hallerimiz Cenab-ı Hakk'ın efendim takdirine, tecellisine bağlanmış. Allahu Teala cümlemizi halına, yoluna, sevgisine, muhabbetine mazhar eylesin.
Allahu Teala bizleri de dediğim gibi imanımızı kamil eylesin. Şimdi buralara gelmek de bir nimettir bizim için. Düşünün ki mesela nice efendim günahların olduğu bir ortamda Allahu Teala kendi efendim rızasına uygun şekilde getirip bizi buraya oturtuyor. Efendim sohbet içerisinde oturuyoruz. Burası rahmet altı. Burası Allah'ın rahmetinin yağdığı yerdir. Efendim dergahlar, efendim zikirhaneleri cennet bahçeleridir. Ne diyor Yunus Emre? Efendim işte sırat sırat dedikleri kıldan ince kılıçtan keskindir. Varıp anın üstüne evler yapasım gelir. Şimdi demek ki dünyadayken o nimetlere ulaşmışlar ki öyle rahat rahat evler yapasım gelir diyor. Yani sırat kıldan ince kılıçtan keskin diyorlar. Biz onun üstüne gideriz, evler, binalar yaparız. Binalar yaparız. Onun için işte Efendi Hazretleri tabi mübarek şimdi birçok efendim ilahisinde de bazı ilahilerinde zaten şey yapmış. Şimdi son zamanlarda işte öyle bir hal tecelli etmişti. Ben de yani şey yapıyordum böyle hiç konuşmuyor. 3 ayda bir böyle bir masumiyete büründü. Fazla şey yapmıyor efendim. Bazen bize eskiden bağırdı çığırdı bakıyorum hiç öyle bir masumiyet. Hatta son bayramda tabi bayram namazına gittik. İşte efendim neyse kapıyı vurdum kalktık falan neyse baktım efendim gitmiş biz de gittik. Şimdi ben merkez camisine gittim. O da arkadaki camiye gitmiş Efendi Hazretleri. Geldim oturuyor kapının önünde. Şimdi selam verdim içeri girdim. Neyse çağırdı beni. Yakup dedi gel. Buyur efendim. Dedi niye bayramlaşmadın? Dedim efendim yani biz her zaman her bayramda işte çocuk bütün aile toplanarak sıradan bayramlaşıyorduk. Ben dedim ki yani öyle yapalım diye düşündüm. Yok dedi bayramlaşacaksın dedi. Gel bayramlaştık. Bayramlaştık. Dedi ki 50 bin lira bir himmet parası ayırmışım ama şimdi sana 20 bin lira veriyorum dedi. Neyse o bayramda tabi son bayram zaten bayram. İhvanlar, İhvan-ı Yaren'de tabi bayramlaşmaya geliyor, sohbetleşmeye geliyor ama işte Efendi Hazretleri orada iki bayramı bir arada yapacağız diyor. İki bayramı bir arada yapacağız. Yani düşündük acaba bu bayramın ikincisi ne? Hadi birincisi bayram. Doğru. Ama ikinci bayram nedir diye hepimiz düşünüyoruz. Tabi orada kardeşler efendim. İşte ikinci bayram da pazartesi, salı, çarşamba. 3 gün bayram.
Dördüncü gün sabah bir kardeşimiz gelmiş. Efendim yine ders değiştirmek için sohbet ediyor. Onun da bir ufak çocuğu var. 3 yaşında, Merve isminde. Şimdi efendi buna şeker veriyor. Şeker verince efendim Merve Efendi Hazretleri'nin şöyle sakallarını tutuyor. Diyor ki dede diyor sen şu sakalları kes diyor. Diyor ki evladım bu sakallar benim güllerim. Ben bu sakalları keser miyim? O zaman Merve diyor sen şu saçlarını kes. Yok diyor ben saçlarımı kesmem. Sen saçlarını kesmezsen ben sakallarımı keser miyim evladım diyor. O anda tabi Efendi Hazretleri rabıtaya geçiyor. Tabi kardeşimiz efendim öyle şey rabıtaya geçiyor. Rabıtadan ayrılmıyor. Ha diyor ki yani ilahi söyleyecek diye bekleyince bekliyor, bekliyor Efendi Hazretleri rabıtaya geçti diyor. Devamlı kalbi Allah Allah diye bir zikre başladı. Uzun bir zaman kaldı. Ben de şüphelendim diyor. Hacı anneyi çağırdım diyor. Hacı Efendi bir bak dedim diyor. Efendi geldi diyor Hacı anne. Şimdi efendinin diyor bileğini tutmuş böyle rabıta halinde böyle. Böyle rabıta, efendiyi rabıtadan ayıramıyoruz diyor. Efendim neyse çağırdık diyor. Gittik hastaneye. Hastaneye götürdüler diyor Numune Hastanesi. Neyse bize telefonda biz geldik. Tabi serum vermişler efendim. Serumu kabul etmiyor. Şimdi tabi odasına vardık. Biraz işte anladık. Efendim tabi ölüm insana içine indiği zaman tabi acıyı da efendim yaşadığı zaman artık biraz ağlıyor, inliyor. Efendim o dert sineye iniyor. Şimdi attık ambulansa geliyoruz. Mesut Efendi var yanında, bir de şoför var. Akşam namazı vakti dergaha getiriyoruz. Şimdi yollar biraz bozuk. Dedim ki şoföre, ya şoför kardeşim, şimdi çok hızlı gidiyor. Yollar bozuk. Küt, kalkıp iniyor. Dedim ki ya şoför kardeşim, senden ricam var dedim şu, biraz yavaş git. Efendim çok yollar bozuk. Efendi Hazretleri'nin yani vücut sallanıyor, rahatsız oluyoruz. Biraz yavaş git dedim. Olur dedi. Biraz yavaş gitti. Biraz daha ilerledik. Yine başladı hızlanmaya. Dedim ki kardeşim ya bu bizim üstadımız efendim bu dedim bir büyük bir zattır. Efendim hizmet ehlidir. Senden ricam efendim biraz yavaş git. 5-10 dakika sonra gidersin bir şey olmaz. Deyince ya dedi benim dedi mesai saatim bitti dedi. Vaktim geç kaldı dedi. Ben dedi işte böyle gidiyorum falan. Biraz ters bir cevap verdi.
O anda zaten senin içine acı sinmiş, bir şey düşünmüyorsun. Bir celal geldi, sanki boğazını sıkayım, boğazını kopartayım dedim. O anda öyle bir celal bir şey geldi. Tam böyle efendim celallandım, böyle boğazını ne yapıyorsun dur diyecektim. Efendim o anda Efendi Hazretleri evladım ne yapıyorsun dur bir kendine gel dedi. Sakin ol deyince ben şimdi adama da bir şey diyemiyorum. Kimseye de bir şey diyemiyorum. Ellerimi indirdim aşağı, ağlayarak geldik buraya. Tabii ona da anlatamıyoruz derdimizi. Şimdi Efendi Hazretleri odasına koyduk. Tabii odasına koyunca bizim rahmetlik kaptan amca komşumuz, Allah makamını cennet eylesin. Şimdi duymuş da Esat Paşa'dan yürüyerek buraya geliyor. Duymuş tabii o da ah efendim şöyle efendim böyle efendim ben sensiz nasıl yapacağım şöyle yapacağım öyle yapacağım. Bir derdinden yürüyerek geliyor buraya. Geliyor tabii efendim efendi görünce ağlıyor iniyor tekrar işte yürüyerek Esat Paşa'ya gidiyor. Ya efendim diyor ben sensiz ne yapacağım ne edeceğim duramam artık diyor. Ne edeyim ben bu dünyayı derken ederken ağlayına giderken tam Esat Paşa'nın otobana giriyor, araba vuruyor orada efendim kaptan amca şehit oluyor. Yani sen buralarda duramazsın. Gönül, Murat yani. Bu Murat'tır tabi. Şimdi tabi o da öyle olunca bir şey de öyle şey yaptı. Dedim ki bunlara, ya kardeşim oğulları var tabi şey var, çocuklar var. Dedim ki ya kardeşim bak bu efendinin sevdiği bir ihvanı. Efendim gelin şunu beraber kaldıralım, beraber defnedelim. Yanına Efendi Hazretleri'nin yanına beraber defnedelim. Şimdi kardeşi var Şile'de, gelmiş illa ben Şile'ye götüreceğim. Ya götürme kardeşim Şile'ye. Yok illa götüreceğim. Neyse peki dedik. Götür. Şimdi gitti arabaya attılar. Götürüyorlar. Araba devriliyor. Araba devriliyor. Uğraşıyorlar, kaldırıyorlar. Devam ediyorlar. Arabanın lastiği patlıyor. Ya kardeşim adam gitmiyor ama anlamıyor ki. Gitmek istemiyor. Döndür şunu getir ne var? Ve nihayetinde aldı götürdüler. Efendimiz'i getirdik buraya. Şimdi rahmetli Şaban Dede tabi mübarek Şaban Dede efendim oraya getirdik. Şimdi biz tabi şey koyduk. Havalandırma pervane getirdik. Efendi Hazretleri'ne koyduk. Tabi o zaman biraz sıcaktı. Efendim şimdi o gece rahmetli Şaban Dede bir rüya görmüş. Demiş Hacı Efendi Hacı Efendi, efendim sen bizim sohbetlerde bulundun. Sohbetlerde bulundun. Efendim biz ölmemeye çalışıyoruz diyorduk. Ne anlıyordunuz? Yani akşamdan sabaha kadar efendim getirdim pervane koydunuz. Getirdiniz pervane koydunuz. Efendim işte bozulmasın etmesin diye. Yani pervane koydunuz. Eğer biz kendi varlığımıza sahip çıkmazsak efendim biz neye yararız? Ölmemeye çalışıyoruz diyorduk. Ne anladınız? O pervaneyi sökün atın diyor. Şimdi sabahleyin Şaban da geldi ağlıyor inliyor falan. Efendim o şeyi görünce. Şimdi Ahmet enişteyle beraber Efendi Hazretleri'ni arabada Sultanbeyli Belediyesi'nin arabasında yıkıyoruz. Tabi diğer kardeşleri var. Şimdi Ahmet enişte gönlünden geçmiş ki ya efendim diyor. Efendim diyor. Yıkıyoruz, yıkarken de gönlünden geçiyor tabi bize bir şey söylemiyor. Demiş ki efendim ya seni yıkadık ettik ama bir şey de bulamadık. Haşa yani bir leke meke de yok. Bir şey de görmedim diyor. İçinden tabi bize söylemiyor. Şimdi Ahmet enişte o gece rüya görüyor. Diyor ki Ahmet Ağa diyor sohbetlerde huzurla yenen taam nur olur. Ondan da hikmet doğar, muhabbet olur diyorduk. Ne anlıyordun sen bundan? Ya ne anlıyordun? İşte efendim boynu büküyor tabii. Yani evladım biz abdestsiz yemiyoruz, abdestsiz oturmuyoruz, abdestsiz yemiyoruz. Huzursuz, destursuz bir adım atmıyoruz. Yediğimiz, içtiğimiz, efendim konduğumuz, göçtüğümüz yani Allah ile beraber bizim zaten efendim naaşımızı melekler yıkıyor. Sizin yıkamanız şeriat usulüdür diyor. Şeriat gereğidir. Efendim Ahmet enişte de öyle bir şey görmüştü. Tabi Efendi Hazretleri şimdi koyduk odasında. Şimdi sabaha kadar kan akıyor. Bant getirdik, bantladık. Ama o an demiyoruz ya bak kan niye akıyor demiyoruz. Diyemiyoruz da yani. İşte öyle bir şey sarhoşluk telefona. Sabahleyin doktor geldi. Rapor verecek bize. Ölüm raporu verecek. Doktor geldi. Şimdi baktı bant var. Bant. Ne bant dedi ya? Söktü attı bant. Şimdi bantı söktü. Bantı sökünce kan yine hareket ediyor. Yani kan geliyor. Kan sıcak. Allah Allah dedi. Kalbine bakıyor. Kalp çalışmıyor. Kana bakıyor. Kan hareket ediyor. Yahu dedi. Ben de bu işten bir şey anlamadım. Yani diri desem diri değil. Ölü desem ölü değil. Ama ben de bu raporu yazayım da vereyim bari dedi. Yani ben de anlamadım. Şimdi öyledir. Hani demiş ya Yunus Emre Hazretleri, Yunus öldü diye selam verirler. Ölen hayvanımış, aşıklar ölmez diyor. Allah aşkına yalan özler ölmez demişler. Efendim ve ölmediklerini de her yerde, toprağın altında da üstünde de Cenab-ı Hak onları belirtmiş, göstermiş, sevdirmiş, efendim tanıtmış. Yani gönüllerde yaşamış. Allahu Teala cümlemizi bu manevi hala yola layık eylesin. Ümmetlerimize müsayevan eylesin. İnşallah Teala layık bir kul olmayı, layık bir ümmet olmayı, layık bir derviş olmayı bize de nasip eylesin.